Geçen hafta bildiğiniz üzere yukarı yönlü hareketlerin yoğunlukta olduğu bir haftayı geride bıraktık. Bu hafta da sakin bir başlangıç yaptık. Özellikle altın bölgesinde ve ons bölgesinde sakin seyrini devam ettiriyor. Biraz dolar kıpırdamaya başladı. 18'in üzerine çıktı an itibariyle. Euro ise 18.40'tan şu anda 18.30 seviyesine doğru bir gerileme içerisinde. Altın fiyatları ise 1000, 1725 liradan çeyrek altın işlem görürken 1000 liradan 22 ayar altın, 1040 liradan da has altın şu anda işlem görmekte. Bildiğiniz üzere Fed'in faiz kararından sonra birçok merkez bankası da faizi arttırma gitmişti. Çin'de bugün itibariyle faiz oranını 10 baz puan kadar düşürdü. Bu da ons bölgesinde biraz aşağı yönlü hareketlere neden oldu. Bununla birlikte güncel fiyatlar şu şekilde: 22 ayar altının fiyatı 1000 lira. Geçen hafta bildiğiniz üzere 970 liradan 1000 liraya kadar yükselmiş oldu. Has altın ise geçen hafta 1010 liradan şu anda 1040 seviyesine kadar yükseldi. Dolar ve euro aynı seviyelerde devam ettiğini söyleyebilirim. Ama yukarı yönlü trendi ons bölgesinde olacak diye tahmin ediyoruz. Bunlar tabii yatırım tavsiyesi olmadan. Yıl sonu itibariyle de has altının 1200 liralardan çeyrek altının da 2000 liraya kadar ulaşacağını öngörüyoruz.